Ya arkadaş yani bu memlekette bazı şeyleri yapmak için gerçekten büyük sabır gerekiyor. Nasıl bir sabır gerekiyor biliyor musun? Bak şimdi. Bir dakika beni dinleyin. Ne kadar hak veriyorsunuz vermiyorsunuz lütfen yorumlardan bana yazın. Bak şimdi anlatıyorum mevzuyu. Önümde routerlar var. Asus bana router gönderdi incelemem için. Lakin ofiste 4 gündür internet yok. Kullanmış olduğumuz internette arkadaşlar şöyle bir mevzu yaşandı. Yani atsam böyle birinin başına mümkün değil denk gelmesi ya. Bak İsmail ablasını internet bağlattı, tamam mı? Hepimiz aynı altyapıdayız. Bir aydır interneti gelmedi. Bu bir. Bizim Sinan Gebze'de oturuyor. Aynı altyapıyı kullanıyor. 27 gündür interneti yok. Bak 27 günden bahsediyorum. Adam hala akşamları LoL'e gelemiyor, ağlıyor ya. Üçüncüsü ofisin interneti komple gitti. 4 gündür böyle bekliyoruz. Beşincisini de söyleyeyim size. Kayınpederime internet bağlattım ve ona da bir aydır yine aynı altyapı internete gitmedi. Şimdi abi ben size söylüyorum. Gigabit router bu ülkenin altyapısına yeterli bir hakkı sağlıyor mu yoksa sağlamıyor mu? Şanslı olan arkadaşlarımız var. Kesinlikle onlara bir şey söylemiyorum. Gerçekten böyle gigabit altyapısı olan nadir yerler var. Ama kardeşim şu da bir gerçek ki bu ülkede internet altyapısında çok büyük sorunlar var ve yatırım yeterince yapılmıyor. Ne zaman yapılacak orası Allah kerim ama ben size ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün bu routerların artısını eksisini her şeyini göstereceğim. Ben hazırım. Siz hazırsanız. Bu arkadaşlar da hazır ama interneti bilmiyorum. Başlıyoruz. Bak şimdi 4 gündür internetimiz yok. Bak İsmail karşım burada oturuyor. İçerlemiş durumda. Mobilden hasretlerini gideriyor İsmail. Bak şimdi bak. Geliyoruz abi modemimize. Çek şunu. Bak görüyorsun değil mi? İnternetimiz 4 gündür yok abi. Burada bekliyoruz. Türkiye'deki şu anki internet koşulu bak. Dostlarım mevzuyu gördünüz. Tam 4 gündür internetimiz yok ve bugün ne yapacağız? Asus'un yeni routerlarını test edeceğiz. İnternete bağlanacağız. Ben hazırım. İnternetimiz hazırsa hep birlikte başlayalım. Dostlarım bir Doom manyağı olarak sizlere söylüyorum. Şu anda Void'da Doom Eternal oyunu Steam'den daha uygun fiyata 88 TL'ye PC Hocası Ekim indirim koduyla alabiliyorsunuz. Ayrıca haftanın indirimleri kısmında takip ettiğiniz oyunlar varsa yine bütün oyunlarda PC Hocası Ekim kodu geçerli oluyor. İhtiyacınız olan oyunları buradan temin edebilirsiniz. Ürünlerle alakalı açıklama kısmında linkleri bulacaksınız. Oradan tıklayarak Void'e ulaşabilirsiniz. Hadi devam. Dostlarım ülkenin internet mevzusunu biliyorsunuz. Kanayan yaramıza daha fazla tuz basmayacağım. Gerçekten sinirliyim. Bugün 3 farklı ürün geldi ancak işimiz RT-AX55 modeliyle olacak. Bütçesi yetmeyenler için de Asus alternatif olarak RC-AC59U modelini geliştirmiş. Sağ üst köşedeki arkadaş ise Wi-Fi adaptörü olarak geçiyor. Modemden bilgisayarınıza kablosuz bağlantı için alternatif. Tek tek naylonları sökmesi zevkli biliyorum ama bir de kutu içeriklerine bakmak gerekiyor. Asus RT-AX55 Wi-Fi 6 router modelinin içerisinden kullanma kılavuzu, garanti belgesi, LAN kablosu, güç adaptörü ve ürünün kendisi geliyor. Diğer router modelinde de kutu içeriğimiz birebir aynı. Ürünlerin çalışma odağı sadece gaming değil, evden çalışma, online eğitim gibi konseptler üzerine de kurgulanmış. Ancak çekim kalitesi ve performansı önemli biliyorsunuz. Zira Wi-Fi 6 desteğiyle birlikte 802.11ax 80 MHz band genişliği desteği sunuyor. Özellikle RT-AX55 modeli 5 GHz bandında 1200 MHz hız vaat etse de altyapılarımız belli. Biz şu anda mesela ofiste maksimum 100 megabitlik bir paket kullanıyoruz. Fakat bize gelen ortalama 60-70 megabit. Upload'ımız ise 4-5 arası değişiklik gösteriyor. Gönül ister ki yurt dışında olduğu gibi çok yüksek hızlara ve performanslara ulaşalım. Ancak burası Türkiye. Altyapı yatırımlarımız ne yazık ki yeterli değil. Bu router'ı da ben şuna benzetiyorum biraz. Altınızda performans serisi bir aracınız var ama trafikte sendeliyorsunuz. Sürekli dur kalk, dur kalk, dur kalk. Ürünlerin kurulumları oldukça basit. Zira arka panelde de hız bağlantı, şifre ve pin kodları yazıyor. İlk kurulum için önemli olsa da modem değiştirecekseniz eğer daha pratik bir bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Yani ilk kurulumla modem değiştirme arasında bağlantı farkı oluşabiliyor arkadaşlar. Arayüze ilk girdiğinizde Asus RT-AX55 kurulum ekranı sizleri karşılıyor. Gelişmiş ayarlar kısmından isterseniz router'ı AirMesh olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Bu önemli bir adım bence. İsterseniz de manuel ayar yaparak kuruluma devam edebiliyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda bir ana cihaz belirleyip tüm alanı kaplayan bir Wi-Fi ağı oluşturup birden fazla yönlendiriciyi tek bir yere bağlayan inovatif bir çözüm olarak geçiyor. Bu sayede çekmeyen yerlerde de sorunsuz sinyal dağılımı hedeflemiş oluyorsunuz. Yani aynı bileşende bulunan Asus routerları birleştirmiş gibi düşünün. Arayüzde kurulumlara devam ederken kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdikten sonra devam ediyorsunuz. Sonrasında sizleri Türkçe bir arayüz karşılıyor. Fakat %100 Türkçe değil. Hala Türkçe olmayan yerleri mevcut ve uzun zamandır dikkat ediyorum buralar hala Türkçeleşmedi. Bence buraya bir güncelleme gelmesi lazım. Bu menü üzerinden isterseniz misafir ağı, isterseniz VPN özelliği, isterseniz güvenlik duvarı veya Air Protection gibi Trend Micro destekli özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. Bunlar kişisel ihtiyaca göre yapıldığından dolayı mesela bizim ofiste misafir ağı ve asıl kullanım alanını ikiye ayırıyoruz. Misafirler geldiği zaman kendi ağımızı meşgul etmiyorlar. Hatta misafir ağının hızını 5 megabit ile sınırladık. Ayrıca router Wi-Fi 6 desteklediği için 802.11ax modunu aktif ederek altyapınızı destekliyorsa ciddi hızlara ulaşabiliyorsunuz. Ama <laughs> destekliyorsa. Şimdi ofiste kurmuş olduğumuz cihazları ben tek tek test ettim. Wi-Fi ile de bağlandım. Şimdi sizlere mesafe ölçüm yapacağım. Ofiste bulunan ilk oda ile 3. oda arasında 20 metre mesafe var ve toplamda 4 tane duvar var. Telefonla bağlanıp ölçüm yaptığımda Asus RT-AX55 modeli 5 diş çekerken RCAC59U modeli ise 4 dişe kadar düştü. Bir de hız testimiz var biliyorsunuz. Normalde altyapımız 100 megabit. Fakat eski router'da 65-70 megabit arası alırken bakalım şimdi kaç alacağız. İlk testimizde anlık olarak 74.59 megabit download elde ettik. Upload'ımız ise 7.62'ye ulaştı. Ping değerimiz ise 6 olarak sabit şeklinde belirlendi.
İkinci testimizde ise 71.16 megabit download, 7.68 megabit upload görürken ping değerimiz 1 düşerek 5'e sabitlendi. Ürünü ben dün gece evimde de test ettim. Orada da yine 100 megabit TürkNet internet kullanıyorum. Mobilden bağlantı sağlayarak 2 oda uzaklıkta maksimum 48 megabit download'a erişebildim. 7 megabit ise upload hızlarını gördüm. Buradan şunu çıkartabilirsiniz. Araya giren her duvar internet hızınızı 8-10 megabit'e kadar düşürebiliyor. O yüzden modemle bağlandığınız cihaz arası çok fazla mesafe olmaması gerekiyor. Araya da duvarlar girmemesi gerekiyor. Ne kadar temiz alan o kadar fazla diş gücü çekimi anlamını ifade ediyor. Bu ürünlerle alakalı merak ettikleriniz, aklınıza takılan soru işaretleri kaldıysa mesafe çekim ve download hızlarına kadar aşağıdaki yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.